Ana yurtları Orta Asya olan Türkler, milattan önce on altıncı yüzyıldan başlayarak Orta Asya bölgesinden dünyanın dört bir yanına göç etmişlerdir. Türkler on birinci yüzyılda Anadolu'ya gelmişler ve bu bölgeyi yurt edinmişlerdir. Türklerin Anadolu'ya gelmeleriyle birlikte Anadolu Türkiye olarak adlandırılmaya başlanmıştır. Peki Türk adının kökenini ve anlamının ne olduğunu biliyor musunuz? Türk adından ilk olarak Çin yıllıklarında bahsedilmiştir. Bizanslılar, İranlılar ve Araplar da sekizinci yüzyıldan itibaren Türkçe konuşan ve boylar halinde yaşayan topluluklara Türk adını vermişlerdir. Türk adı, Çin kaynaklarında miğfer anlamında, Uygur metinlerinde de güç ve kuvvet anlamlarında kullanılmıştır. Kaşgarlı Mahmut'un ilk Türkçe sözlük olarak bilinen Divan-ı Lügatit Türk adlı eserinde ise Türk adı olgunluk çağı olarak anlamlandırılmıştır. Ziya Gökalp ise Türk adının töreli yani kanun ve nizam sahibi anlamına geldiğini belirtmiştir. Şimdi de Türklerin ana yurduna dair özellikleri inceleyelim. Toplumların yaşadıkları coğrafyayla yaşam tarzları arasında kuvvetli bir ilişki bulunmaktadır. Türkler ilk yerleşim yerleri olan Orta Asya'da göçebe bir yaşam tarzı benimsemişlerdi. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Orta Asya bölgesi, doğuda Kingan Dağları'ndan batıda Hazar Denizi'ne, güneyde Hindikuş ve Karanlık Dağları'ndan kuzeyde Sibirya'ya kadar uzanır. Bu alan, geniş bozkırları ve çölleri içinde barındırmaktadır. Karasal iklim koşullarının yaşandığı Orta Asya'da kışlar soğuk, yazlar sıcak ve kuraktır. Yağış oranı düşüktür ve topraklar tarıma elverişli değildir. Bu olumsuz iklim şartları ve yerleşik yaşama uygun olmayan coğrafi faktörler, Türklerin belirli bir bölgede sürekli kalmalarını engellemiş ve göçebe bir yaşam tarzı benimsemelerine yol açmıştır.